Merhaba arkadaşlar. Bugün Getting Over It oynayacağız. Balta mıdır? Çekiç mi ne bir şeyle işte dağlara böyle saplayacağız. Bu oyunu oynarsan deli olursun demişler. Ben oynayacağım ve deli olacağım he. Dillerden ne var? Türkçe nerede? Biz de o zaman Rusça'yı seçelim. Oo. Oo. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Sanki böyle dur. Bu hassasiyet olmaz. Şöyle çeksek ne olur? Evet. Mesela şunu şöyle koyacağız. Koyduk popoyu. Koyduk şunu da şöyle. Oo, işte bu kadar basit.
Tabii amına koyayım ya.
Tamam. Oğlum. İşte bu kadar basit. Evet. Geçir oradan poponu. Bu işte sen ne işin var onun içinde? Kalk. İşte böyle be. Aslan parçası.
Çok güzel.
Neresi zor bu oyunun? Çok kolay. Zınk. Oha. Her şey kontrolümün altında. Koyduk şuraya. Attık şöyle. Şöyle de yaptıktan sonra. Evet. Oo. Tamam. Koy popoyu. Koy. Koy. Zıplatacağım şimdi böyle. Zıplayacak arkadaşlar. Aa, hissedemedi arkadaşlar. Hissettirmek gerekiyor ki böyle daha cazibeli atlasın. Zıplattım arkadaşlar. İçin, ben bile içimde hissettim.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Hmm. Hadi hadi. Bir. Dur. Heyecan yapma. Oha. Aha. Geçiyorum. Tamam. Uh, belim ağrıdı arkadaşlar. Oğlum kayıttayım değil mi lan?
Ha.
Tamam. Zıpla. Uy, arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar bak. Bak. Buraya iyice dikkat ediyoruz. Oh. Tamam. O dur, na, na, nereye gidiyorsun? Çek kendin. Kilo mu aldın sen? Aha. Gir. Gir. Koyduk popoyu. Haydi. Hohoho. Arkada. Oo. Tamam tamam yeter bu kadar. Tamam. Evet. Koy. Koy popoyu.
İşte bu kadar basit. O kadar da kötü bir durumda değiliz. Bence halledebiliriz.
Tabii efendim.
Arkadaşlar çok kötü durumdayım. Bence halledemeyeceğim. Bu yüzden like atın, abone olun. Oo. Oo. Koy. Ah. Bir gelişme var arkadaşlar. Durdum. Koy. Koydum. Aman aman. Aha. Bak öyle bir zıplatacağım ki seni. Öyle ben bile hissedeceğim yani.
Oha!
Oğlum bu ne biçim zıplatış lan? Hadi çek kendini. Yeter yeter yeter. Şuraya bir geçeyim. Belki daha iyi bir şeyler. Bir dakika şurada birazcık şöyle arttıralım. <laughs> Kaydır yine. Kaydır aslan.
Hay anasını.
Tamam. Gel. Tamam.
Yeter lan yeter! Yeter!
Git. Git git. Bak ya. Dur lan. Bak kafanı oraya sokma işte. Gidiyoruz. Tamam. Son kez deniyorum. Arkadaşlar ben bitirmek istemiyorum. Böyle oyun mu olur? Videoya like atın, kanala abone olun.
Kapat.